Bahtsız bedenime doğan mehtap gibi aydınlatınca dünyamı, ne dert kaldı yüreğimde, ne de bir gam. Issız tepelerden doğan güneş gibi, kıtlık mevsimden sonra gelen bereket gibi, insanı insan yapan öz gibi, dilinden kopan güzel söz gibisin sevdiğim. Nidalarımda dolaşan ince söz, sazımdan çıkan en dertli notamsın. Kalemimden dökülen en güzel şiir, spatulamdan çıkan en güzel resimsin. Ne pürüzsün benim hayatımda, ne de fazlalık. Aslında, aslında tam da olması gereken yerdesin. Yani, yani benim gülen yanım, tam da yüreğimin ortasında, dünyamın tam merkezindesin. O şiir gibi bakan gözlerin dalınca gözlerime, ne gam görür yüreğim, ne de yenilgiyi tadar bileğim. O cesaret kokan saçların dalgalanınca omuzlarımdan, dünyanın bütün heybeti dolar sineme. Meydan okurum evrene sen tutunca elimden. Zaten bir senden vazgeçemem bu hayatta, bir de seni yazan, seni anlatan şu kalemimden. Satır satır seni anlatırken şu titrek ellerim, ismine gelince birden dirilirim. Kalem okyanus olur, kağıt gökyüzü, ne mürekkebim biter, ne de sevdam. Ve, ve öyle bir yazsam seni, çevirip çevirip okusam seni, okyanusta bir tek deniz kızı olsan, kulaç atıp bulsam seni. Ben sudan çıkamam desen de, dalıp dalıp öpsem seni. Dalıp dalıp öpsem seni.